Hoş geldin Aksal abi.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Vallahi seni yoruyoruz bu aralar. Ee, nasılsın, iyi misin? Bir keyfini sorayım öncelikle.
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ee, güzel günlere doğru koşuyoruz birlikte Aksal abi. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet, inşallah e, kazasız belasız son kalan haftaları da atlatacak Trabzonspor diye düşünüyorum. Benim biliyorsun favorim ve yükselenim olduğu için bütün dileklerim Trabzonspor'la. Şimdi e, şöyle hızlı bir giriş yapalım hemen. Ankaragücü karşılaşmasını değerlendireceğiz. Ancak önce bugünün gündemi divan e, kuruluydu ve Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun bazı açıklamaları oldu. E, senden detaylı bir şekilde dinleyelim.
Ya şöyle başlayayım. Bu divan kuruluydu. Aslında bizim de orada olmamız lazımdı ama az evvel e, sen de ifade etmiş olduğun üzere hakikaten çok yoğunuz. Çünkü biliyorsun yıllardır Trabzonspor bu ülkede çok az konuşulur.
Evet.
Ancak şampiyon olduğu veya şampiyonluğa gittiği zaman daha fazla konuşulur.
Hı hı.
E, onu bilir, onu söylerim. Koskoca bir camiayı yıllarca bu ülkede şampiyonluk yaşamış, kupalar kaldırmış bir takımın daha fazla konuşulması gerekir. Hal böyle olunca e, zirvede iki tane takım kaldı.
Evet.
Başakşehir ile Trabzonspor.
Hı hı.
E, tabii ki doğal olarak Trabzonsporlar <clears throat> bundan sonra Trabzonspor'un ne olacağını düşünüyorlar. Şampiyonluk şansının ne kadar olacağını düşünüyorlar. Hal böyle olunca radyo kanalları e, başta olmak üzere hep bize müracaat ediyorlar. İşte e, YouTube'dan yayınlar yapıyoruz, Instagram'dan yapıyoruz, televizyonlar var. Allah eksikliğini vermesin. Biz de böyle konuştukça keyif alıyoruz.
Tabii ki.
E, paylaşıyoruz. E, bir kere <clears throat> Sayın Başkan bizim yıllardır anlatmış olduğumuz şeyi kısaca bir özetledi. Ama ben oraya gelmeden önce şuraya değinmek isterim. Alanyaspor maçı sonrası biliyorsunuz Trabzonspor camiası, futbolcular hep şok yaşadılar.
Evet.
Bu büyük bir şoktu. Belki e, Trabzonspor bu iki puanı burada değil de ligin sonunda yani iki üç hafta kalarak kaybetmiş olsaydı emin olun ben bir Trabzonspor olarak buna dahil olayım. Hiçbirimiz o şoku, şoku kaldıramayabilirdik.
Hı hı hı.
Ancak belki siz de okumuşsunuzdur, dinlemişsinizdir ve de izlemişsinizdir. Ahmet Ağaoğlu maçtan sonra futbolculara, daha doğrusu üzgün olan futbolculara şu mihvalde cümleler kullandı. Kaldırın başınızı. Moralinizi bozmayın. Bu takım şampiyon olacak diye. Bu aslında çok önemli bir söylemdir. Önemli bir cümledir.
Çünkü o sahada futbol oynayan çocuklar, gençler emin olun her Trabzonsporlu gibi onları da kahretmiştir.
Hı hı.
Önemli olan burada o oyunculara o müdahaleyi yapabilmektir.
Hı
Başkanın o yaptığı hamle bana göre kırılma noktalarından bir tanesidir. İkinci kırılma noktası Trabzonspor taraftarının tribünde takımlarını karşılayıp o çocuklara moral vermesidir. Bunu tarih yazacak. Ben hep söylüyorum size, şampiyonluk yazısını yazdığımda bu nüansları da oraya işleyeceğim.
hı.
Hani diyorum ya, siz bayansınız, kaneviçe yaparsınız, oya işlersiniz. Bu da şampiyonluğa giden yolun ince detaylarıdır.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki.
Ve tabii ki sağduyu hakim oldu. Bu da çok önemli. Çünkü Trabzonspor'un geçmiş maçlarına baktığımızda çok duygusal bir yapıya sahip olan camia o duygusal yoğunluğu çok derinden yaşar. Onu yaşadığı zaman kolay kolay toparlayamazdı. Özetle, özetle o kaybedilen iki puan kısa sürede unutuldu ve unutulması gerekir.
Evet.
Çünkü sizin önünüzde koca bir altı hafta var. Şöyle bir düşünün. Trabzonspor son yirmi saniye veya otuz saniye bilemediniz bir dakikayı geçiremedi. Bu örneği şu yüzden verdim. Bazen üç saniye, beş saniye o kadar e, önemli, o kadar uzun bir süre ki kolay kolay geçmez. Ha başkan da e, bugünkü divan toplantısındaki konuşmasından şunu anladım. E, Trabzonspor şampiyonluğun en büyük adayı. Borç yapılanmasıydı, altyapıdan gelen futbolcular, o futbolcular ilerleyen dönemlerde A takıma çıkacaklar.
Evet.
O anlamda Trabzonspor'un geleceğini çok parlak görebiliyoruz. Ama tabii ki bizim önce konuşmamız gereken şu kalan hafta haftada Trabzonspor'un şampiyonluğudur.
Hı hı. Evet.
Kalan bölümleri de az sonra konuşacağız.
Aynen öyle. Zaten her maçın ardından yine değerlendirmelerimiz olacak tabii ki. Ee, şimdi kalan altı haftayı dediğimiz gibi kazasız belasız bir şekilde atlatacaktır diye düşünüyorum Trabzonspor adına. Ee, şimdi bir Ankaragücü karşılaşmamız var önümüzde. Hemen bu hafta oynanacak yirmi dokuzuncu haftada. Ee, Ankaragücü de bir hoca değişikliği yaşadı. Ee, aslında çok enteresan bir hikaye baktığımız zaman. Çünkü e, Mustafa Reşit Akçay hocamız e, Trabzonspor'un şampiyon olmasını isterim cümlesi yüzünden takımdan gönderildi. Evet. Böyle bir sistem maalesef.
Güler misin, ağlar mısın?
Evet.
Güler misin, ağlar mısın diye bir şey vardır ya, bir cümle vardır ya.
Yani
Siz onu nasıl kullanırsanız kullanın.
evet, evet.
Oraya yorum yapmak istemiyorum. Ki böyle bir gönderilme şekli olduğunu da tahmin etmiyorum ve inanmak da istemiyorum açıkçası.
Öyleymiş.
Ancak, ancak
Evet.
Burada şampiyonluğa giden iki takımın tek düşüncesi kalan altı haftadır.
Hı hı.
Ama şunu çok net söylüyorum, net söylüyorum. Bu takım şampiyon olacak. Çünkü bu takım sezon başından beri buralara tesadüf gelmedi.
Tabii ki, tabii ki.
Ben hatırlayın sizin e, programınıza pazartesi konuk oldum. Endişelerimi dile getirmiştim. O cümleyi kullanmak istemiyorum.
Hı hı.
Dedim ya, eğer iki üç hafta kala bu puanı kaybetmiş olsaydı travma daha büyük olurdu.
Evet.
Kaldı ki üç yedi yirmi bir puanda iki puan kaybı ama Trabzonspor burada o kredisini kullandı. Bundan sonra kaybetmemesi gerekir. Ki kaybedeceğini de ben tahmin etmiyorum.
Aynen. Aynen.
Ayrıca Bordo Mavili takımın, Bordo Mavili takımın iki tane çok önemli oyuncusu eksik.
Hı hı.
Sosa, Nwakaeme.
Evet.
Bunlar, bunlar başta Sosa. Mesela ben size e, Alanya maçından örnek vereyim. Takımın liderinin olmaması çok büyük bir şekilde hissedildi.
Hı hı.
Eğer orada lider olmuş olsaydı o dağınıklığı toparlayabilirdi. Demem odur ki Sosa bu hafta geliyor. Ankaragücü'nün maçı belki bazı futbol adamlarına göre çok zor geçebilir ama Ankaragücü'nün eksiği çok fazla. Pek de fazla direneceklerini tahmin edemiyorum.
Evet, e, bir de şimdi bir
Orada sadece Trabzonspor açısından şu endişe yaratır. Sarı kart cezalısına, daha doğrusu o sarı kart sınırında olan birkaç Trabzonsporlu futbolcular var. Onların dikkat etmesi gerekir.
aynen öyle önümüzdeki haftalar için dikkat etmeleri gerekiyor. E, Sosa dönüyor. Bir de e, Nwakaeme'nin durumu tabii ki e, başkan da açıkladı. Nwakaeme çok değişik bir vücut yapısına sahip. E, ben hani üç altı hafta arası değil, daha erken aramıza döneceğini tahmin ediyorum dedi. Senden de bir yorum almak isterim Nwakaeme için.
Siz de ifade ettiniz. Yani e, o vücut yapısına sahip olan futbolcular daha güçlüdür, daha kuvvetlidir. İyileşme süreleri de e, ülkemizdeki futbolculara oranla daha erken olur.
Hı hı.
Evet, hekimler altı hafta dedi ama bu e, ortalama kullanılan bir e, rakamdır.
Hı hı.
Zaten hem Trabzon'dan edindiğimiz bilgiler hem Sayın Başkan'ın açıklamaları, yönetici arkadaşlara yapmış olduğumuz görüşmelerde bu daha erkene, bu daha erkene e, çekilebilir ki öyle olacağını tahmin ediyorum.
Hı hı.
Zira futbolcularda da oynama iştahı vardır. Çünkü hakikaten son viraja girildi bu.
Evet.
Belki böyle bir sezon uzun yıllar yaşanmayacak. Diyelim üç sene sonra yaşanır veya beş sene sonra yaşanır ama dolayısıyla e, Sosa'nın katılması, Nwakaeme'nin e, bu görüntüsü, öyle söyleyeyim, bu görüntüsü Trabzonsporlu futbolcuların oynama iştahını, oynama iştahını artıracaktır.
Hı hı. Hı hı.
Ben tahmin ediyorum Galatasaray maçında, edindiğim bilgiler dahilinde söylüyorum. Galatasaray maçında belki yarım saat, belki kırk dakika falan oynayabilir ama bu şudur, yavaş yavaş e, Trabzonspor'un o sezon başından beri alışa geldiğimiz diyoruz yani sokaktaki <clears throat> bir çocuğa Trabzonspor'un kadrosunu sayın dediğiniz zaman gözlerini kapatıp anda sayabilir ya. İşte o kadroya yavaş yavaş ulaştığında e, camiye zaten bu desteği veriyor.
Hı hı.
E, Sayın Başkan yanılmıyorsam ilk e, kaç gün oldu onunla konuştuğumuzda elli üç gün demişti Trabzon'da olacağım futbolculara. Bunlar içi e, hem başkan moral veriyor hem yöneticiler moral veriyorlar. Bu çok önemli bir şeydir, e, harekettir.
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Zaten ben e, başkanı çok takdir ediyorum. E, birebir ilgileniyor tüm futbolcularla. E, zaten Trabzonspor'un medyası da çok e, iyi gidiyor, sosyal medyası. Çok güzel videolar yayınlıyorlar. E, herhalde taraftarlar daha çok perçinleniyor. E, daha iyi olacaktır. E, tabii rakiplerine de gözümüz gidiyor bir yandan. Onların da önemli karşılaşması var. E, Başakşehir'de Galatasaray'la karşı karşıya gelecek. Bir gözümüz de orada olacak. E, bekleyeceğiz bu hafta Ankaragücü karşılaşması.
Artık e, kimse hata yapmak istemeyecek.
Evet, tabii ki. Çok çok zor bir sürece girdik Aksal abi.
Kimse hata yapmak istemeyecek. Anlamadım.
Çok zor bir sürece girdik şu anda.
E kolay değil dedim ya az önce, bazen işte son bir dakika geçmiyor ama siz altı hafta oynayacaksınız. Bu altı hafta içerisinde o köprünün altından çok sular akacak. Puan kayıpları olacak.
Hı hı.
Ama e, dediğim gibi Trabzonspor kredisini kullandı.
Evet.
Artık onun kaybedecek kredisi kalmadı.
Hı hı.
Başakşehir'in de böyle bir kredisi var. Eğer Başakşehir burada o krediyi kullandığı anda Trabzonspor lider olur ama son e, üç dört hafta bu çok zorlu geçecek. İşte tahmin ediyorum federasyonda maçları aynı saatte oynatır. Tabii ki bunu bir Trabzonspor olarak söyleyeyim.
Evet.
Ben şampiyon olan takımı alkışlarım. Ben bazen böyle konuştuğum zaman bazı dostlar tepki gösterirler ama biz iyi oynayanın, hak edenin hakkını veririz. Alkışlarım ben. Alkışlarım ama çok çok zor geçecek bu altı hafta. Çok zor geçecek.
Çok zor. Ee, sen şimdi böyle konuşurken biraz böyle stresli olduğunu da anlıyorum aslında Aksal abi.
E kolay değil, kolay değil tabii.
Evet.
Çünkü mesela iki puan e, kaybetti bu hafta. Trabzonsporluları en fazla üzen nokta şurasıydı. Mesela hakem hatası vardı.
Hı hı.
Oyuncuların bireysel hatası vardı. Öte yandan son dakikada bu maç nasıl verilir?
Evet.
Teknik adamın oyuna müdahale etmesi biraz geç oldu. Bunlar futbolun içerisinde var.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bu gol diyelim ki yetmişli olmuş olsaydı, o beraberlik golü altmışlı olmuş olsaydı belki o kadar e, travma derin hissedilmezdi.
Hı. Evet.
Fakat şunu da unutmamak gerekir. O kargaşada, o panik halinde Trabzonspor'un maçı da kaybedebilirdi. Fakat Trabzonsporların e, çok takıldıkları yer şurası. Yani Alanyaspor oyuncuların aşırı sevinci, aşırı tepkileri, tribünde yaşananlar.
Hı hı.
Bunlar, bunlar hoş şeyler değil. Olmaması gerekir. Hep anlatıyorum. Biz futbol adamları, yöneticiler, teknik adamlar, sporcular, hatta bir kamu kuruluşunda veya herhangi bir yerde toplum liderleri, onları takip eden kişilere rol model olmaları gerekir. Sizin yapmış olduğunuz hareketi sizi takip eden kişiler, kişiler tarafından o eleştiriyi sert bir şekilde aldığınız zaman belki şey durmuyor, şık durmuyor ama Erol Hoca'nın verdiği mesaj, Erol Hoca'nın veya yani aklınıza ne gelirse orada da biraz daha dikkat etmek gerekir.
Evet. Kesinlikle.
Trabzonsporların asıl kafasının takmış olduğu nokta orasıdır.
Evet, kesinlikle.
Mesela Başakşehir Alanya maçını seyredin. Lay lay lom şeklinde bir oyun şekliydi.
Hı hı.
Yani ben hatta maçtan sonra şunu söyledim. İki takım da çok iyiydi. Bunlar nasıl hazırlık dönemi geçirdi dediğim.
Hı hı.
Ama arada şu yorumu da yaptık. Pandemi futbola bu kadar izin vermemişti. Dolayısıyla ne teknik adamlar ne oyuncular böyle bir durumu nasıl idare edeceklerinden haberleri yoktu. E böyle bir sonuçla karşılaştığınız zaman ne oluyor? Bir de şu hakemler biraz adaletli maç yönetsinler.
Hı hı.
Bunu her platformda dile getiririm. Abdülkadir'e yapılan hareket, bırakın sarıyı, bırakın kırmızıyı, faul bile çalmadılar. Ekranlarda o kadar da fazla gösterilmedi.
Evet.
E şimdi kalsın bir tane futbol adamı bana bunun açıklamasını yapsın. Desin ki bana siz Trabzonsporlusunuz, taraf tutuyorsunuz diye. Demek odur ki şu on altı hafta, şey düzeltiyorum, şu kalan altı hafta herkes hareketlerine dikkat etmeli.
Hı hı.
Nasıl ki futbolcuların e, formunu formunu aynı düzeyde tutmasını istersek, teknik adamlar için de aynı cümleyi kullanırsak, hakemler için de kullanacağız, rakipler için de kullanmamız gerekir.
Hı hı.
Tüm futbol adamları için bu cümleyi kullanmamız gerekir. Hadi benim bu cümleme kalksın, Trabzonspor'un rakiplerinden veya Trabzonsporlu olmayan birisi böyle bir şey yok desin. E biz bunları anlatmakla mükellefiz.
Tabii ki.
Tabii.
Durum böyle.
Evet, e, stresli haftalar şu anda. E, dediğimiz gibi Trabzonspor da e, hani zor, stresli bir süreçten geçiyor. Keza diğer takımların da stresleri var. Enteresan bir sezon geçirdik çünkü. E, ben şunu söylüyorum, stres kaynaklı bazı şeyler yaşanabilir. E, daha sonrasına dikkat etmek lazım. Bir daha zaten bence bu tarz şeylerin yaşanacağını düşünüyorum.
Onu bak tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Bu şoku Alanya maçında Trabzonspor yaşadı. Bunu atlattı.
Evet. Evet.
Aynı şoku bir daha yaşayacaklarını tahmin etmiyorum. Dedim ya yayının başında, Trabzonspor Başkanı, yöneticiler, futbolculara kafanızı kaldırın, üzülmeyin, siz şampiyon olacaksınız demesi şampiyonluğa giden yolun birinci ayağında önemli bir hamledir.
Hı hı hı.
İkinci hamle ne oldu? Trabzonspor taraftarının gece saat on ikide birde örgütlenip havalimanında Trabzonsporlu futbolcuları karşılayıp alkışlamasıdır. İşte burada, burada bu hali yönetmek çok önemli bir hareket.
Evet.
Şimdi Sosa'nın da katılmasıyla oyuncular e zaten o desteği almışlar.
Hı hı.
Evet, o iki puanı unutmak kolay değildir ama unutacaksınız. Çünkü futbolun içerisinde bunlar var. Demem odur ki o stresi bir daha kolay kolay yaşamazlar.
Hı hı.
Yaşamamaları gerekir daha doğrusu. Eğer yaşarsanız büyük bir hasar alırsınız. Bu Başakşehir için de bu anlattıklarım geçerlidir. Diğer takımlar için de geçerlidir.
Hı hı. Hı hı.
Şampiyonluğa giden yolda eğer çok iddialıysanız sakin, sabırlı, stresten uzak yaşamalısınız. Biliyorsunuz çok stres yapan çok hata yapar.
Evet.
Ve camia şu anda bunu emin olun nakış gibi işliyor, tandel gibi işliyor bunu. Ya biz de elimizden geleni yapıyoruz işte böyle programlarda.
Peki. Ee, Aksal abi, ekleyeceğim bir şey varsa e, rica edeyim. Yoksa e, noktalayacağız. E, Ankaragücü karşılaşmasından sonra maç değerlendirmesi yapacağız.
Valla keyifli bir lig izliyoruz. Ligin aşağısı ateş attı, yukarısı daha ateşli. Kim şampiyon olacak herkes bunun sorusunu merak ediyor. Kim düşecek bunun cevabını cevabını merak ediyor. Bekleyip göreceğiz. Ee, iyi bir lig olsun. Kimse hasta olmasın. Kimseye bir şey olmasın. Tabii ki şu da var. Herkes birbirine saygılı olsun. Söyleyeceklerim bu kadar.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık Aksal abi.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Sağ olun.